Efendim, YouTube'a hoş geldiniz. Bugün harika bir çilek öğreniyoruz. Biz çileklerimizi çanta yaptık. Siz başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Tunus tığıyla yapıyoruz. Çilek yapmayı öğrenmek istiyorsanız, bizim gibi çileği çok seviyorsanız bu şeylerle olur mu?
Evet.
Pamuklu yünlerle. Dur, orada dur. Merak ediyorsanız içeri gelin, orada hepsini anlatacağız. Ay, bu çilekler çok güzel. Hoş geldiniz.
Evet Derya Hanım.
Yani gerçekten bugün böyle dönüp dönüp izleyeceğiniz bir video var.
Hı
Çilek yapımı var. Şöyle tepe kameraya da göstereyim. Bakın, bakın, bakın. Çok güzel yani. Bunun üstüne daha neler isterseniz yaparsınız.
hı.
Hani tunus tığı var ya. Bakın ucu böyle. Tunus tığı uzun şiş gibi. Ondan yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Ve ilk sorum.
Buyurun.
Pamuklu iplikle olur mu?
Osmanlı çileği olur.
Ha, daha küçük küçük böyle.
Evet.
Ay, o da çok güzel olur.
Evet.
Hani merak ettim, yazın böyle bir kapının girişine böyle bir assam bu çantadan, böyle içine bir şeyler koysam gibi.
Olur, olur.
Beyaz ve pembe olur o.
Olur. Ha, daha açık renk oluyor.
Yapsak ya da çok uçuk pembeyle beyaz falan böyle.
Hı, olur.
Ay çok güzel. Nasıl isterseniz yapın. Hadi biz çileği öğretelim. Siz istediğiniz yerde kullanın. Böyle açık yerde de bak güzel duruyor.
Ama insan hakikaten gülümsetiyor. Çok güzel bir şey bu. Bu örnek.
Çok güzel.
Evet.
Evet, hadi hadi anlatalım, vakit kaybetmeyelim.
Tamam. Şimdi Derya Hanım, bunda eğer çanta yapmak istiyorlarsa bu kalınca bir yün kullandık biz ve 6 numara tunus tığımız. 56 tane zincir çektik. Bunda bir püf var. Motif şeyi, örneği kurarken 3 tane trabzan, bir zincire çileği kuruyoruz. Onun için 3, 1, 3, 1 diye gidiyor. Başlarken de eğer evet 3 ile başlıyorsak 1 ile bitiriyoruz ki eğer şöyle çevirdiğimiz zaman dikerken puzzle gibi bunlar birbirini bütünlüyorlar.
Büyüklüğü ona göre ayarlayacak.
Bakın şöyle.
Bak evet, şuralar. Bir de bunu orası çeksin.
Hı hı.
Bakın şöyle geliyor.
Şöyle açalım mesela. Şu 3 ile başladık, 1 ile bitirdik. Bu birler çilek olduğu için puzzle gibi şu boşlukları dolduruyor.
Evet, çok güzel.
Buna dikkat etmek gerekiyor.
Aslında çok güzel böyle bir çocuk eteği, çocuk elbisesi, hani üstünü düz örgüyle, zincirle, trabzanla yapıp o da çok güzel olur.
Olur. Süper olur.
Çocuk elbisesi eteğinin su taşı gibi olur diyelim ki böyle.
Hı hı. Üstü düz çıkar.
Üstünü düz çıktınız, altı böyle. Her yerde kullanabileceğiniz şahane bir şey.
Evet.
Evet.
Kesinlikle. Onun için de ben de başlarken Sayarak gidiyorum. 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3 diye gidiyorum. 1, 1, 2, 3 ve 1 ile bitiriyoruz.
Evet, şimdi kaç tane çilek olacağını da bir sırada şu anda biliyoruz biz.
Biliyoruz, evet. Şimdi tunus tığının özelliği şu, bir defada gidip öbür tarafta kapatarak geliyoruz. Şimdi şunu biraz yukarıda tuttum.
Evet.
Hemen takip eden zincirin içinden bir tane alıyorum, 2. Bir tane daha alıyorum, 3. Şimdi üstüne aldım, çileği kuracağım şu zincirin içine. Bunda 1 ikili trabzan, kapatmıyoruz bunda tığ gereği.
Evet.
Şimdi buna 5 tane yapacağız.
Aynı yuvaya.
Evet, aynı yuvaya.
Ay hatırladım şimdi, çok güzeldi bu.
2, 3, 4 ve 5.
Bu hormonlu çilek yalnız.
Şunu biraz. Bu bayağı, evet. <laughs>
Yani şimdi daha da iri var. Neredeyse şu kadar çilekler var. Hatta şöyle falan olanlar da var.
Evet. Daha şu anda Ekim zamanı değil mi Derya Hanım?
Evet evet.
Normalde.
Şimdi yavaş yavaş fideleri ekilebilir.
Bakın şu 5'ten 5'i yaptık. Şimdi yine aradaki 3'ü yapacağız. Bunu sadece alıyorum. 1.
Şimdi tunus tığında, neden tunus tığıyla? Hepsi üstünde birikiyor şu anda. Bütün ilmeklerimiz 50 tane yaptıysak, 51 tane yaptıysak orada birikiyor.
Evet.
Evet.
Şimdi 3 tane tek tek çektim. Şimdi yine geldim çilek yerine. Bunu da böyle yapıyoruz ki arada 3, bir sonraki sırada bu 3 tane zincir çektiğimiz yerlere oturacak çilekler. Kaydırmalı. Tam böyle bir sıra takip etmiyorlar. Şimdi 2, 3, buraya 5 tane ikili trabzan yapacağım. Şu 3 ve 5.
Yani elinizi sıkmazsanız çilekler böyle hani fosur fosur dediğimiz türden olur.
Evet.
Evet.
Şimdi sona geldik. 1, 2 ve şuradan da alacağım. 3.
3.
Şimdi kapatma sırasına geldi. Bakın. Bunu şu içinden geçiriyorum ilmekleri. 1. Bu şekilde sağ başa kadar geleceğim. Şişin üstündeki ilmekleri, daha doğrusu tığ şişin, evet, üstünden kapatarak ilk başa geliyorum.
3. Tek tek değil mi?
Aha, tek tek, evet. Şimdi bunun bütün numarası biraz sonra yapacağımız yeşilde. Şunu yapıyorum şöyle.
Hepsi tek tek mi geliyor?
Evet, tek tek geliyorlar yani. Toplama işi yeşilde yapacağız çünkü.
Bunu böyle yaptık.
Şimdi hatırladım ben bunu.
Ha, hatırladınız değil mi?
Hatırladım.
Ve geldim. Şimdi yeşil ipimize geçeceğiz.
Şimdi bakın şu şekilde oldu. Yani çilek yerleriniz belli. Şimdi yeşil ipte bunu o birlikte aldığımız yerleri pıt pıt toplayacak Sibel.
Evet.
Görelim.
Şimdi yeşili aldım bu ilmeğin içinden. Bir zincirle de kilitledim. Şöyle yapıyorum. Şimdi şu kırmızıların şuradan batıp şu arkadaki ilmeği de birlikte alıyorum. Şununla beraber. Bunda daha toplama yok bu 3 tane de. Bu 3 tane tek tek yaptığımızda bunlar.
O üçler yine aynı yerinde şu anda, yeşilde de sabit.
2. Evet.
Bir sonraki sırada değişecek.
Aha. Şimdi geldik çileğe. <laughs> Bakın. Şu 1, 2, 3, 4 ve de 5. Şimdi bu tığın ucundaki son 5 ilmeği 2, 3, 4, 5'ini bir alıyorum. Şöyle bir sıkıştırıyorum.
Ay, olay bir şey bu.
İşte bakın çilek çıktı.
Ay çok güzel. Şimdi yanında 3 tane var, onu yapacağız.
Şöyle. Şimdi yine burada aradaki 3 tane tekimiz vardı. Onları tek tek içinden ilmek alıyoruz yeşile.
1.
1, 2 ve 3. Şimdi geldik çileği toplayacağız.
Yakındasınız değil mi çocuklar? Hah.
Şimdi 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi tam tığın üstün sondaki 5 ilmeği birden 2, 3, 4, 5'ini birden alıyoruz. Şöyle bir sıkıştırıp bir zincirle kilitliyoruz. İşte ikinci çileğimiz de çıktı.
Ay olağanüstü güzel bir şey.
Şöyle şöyle bakın.
Bakın, evet.
<laughs>
Süper güzel. Şeyi bir daha söyle Sibel. Ne kadar uzunluk yapacaksak, yani kaç tane çilek sizin işinizi görürse ona göre sayacaklar. Çilekler bir ilmek, bir ilmekten çıkarıyoruz 5 ilmeği, sonra oluyor.
Çilekler 1 ilmek, aradakiler 3 ilmek. Evet. Evet.
3 1 3 1 diye sayıp gideceğiz yani kurmada.
3 1 3 1 diye gidiyoruz. Şimdi mesela şu büyük yaptığımızda da araya nasıl giriyoruz? Şunu da onu gösterelim isterseniz.
Evet.
O aradaki üçlere
Şimdi yeşili yaptık.
yaptık, bitirdik varsayalım.
O parçayı sonra saklayalım da.
Tamam. Şimdi bunu şuraya kilitliyoruz. Kırmızı ipimizi. Normalde kesmesek de olur.
Şimdi şurada 3 ilmek vardı. Şimdi bunun tam şu ortaya kuracağız.
Evet.
Bunu bir tane aldık böyle.
Ya inanılmaz bir matematik var bunda gerçekten, ama hem kolay bir matematik, dikkat edilirse hiç sorun olmadan da yapılıyor.
Evet. Şimdi o 3 ilmeğin ortasındakine 5 tane ikili trabzan gibi yapıyoruz. Ama trabzanları tığda yaptığımız gibi kapatmıyoruz. 2 de çektim. Tığın üstünde duruyor. Yine çektim. Kaç tane oldu? 4 tane. Bir tane daha yapacağız. Bu tamam. Şimdi bu 3 tanenin ortaya yaptık. Sondaki biri alıyoruz. 1. Üstüne aldık. Çileğin tepesi toplamıştık. Tek ilmek kalmıştı. İkinci ilmeğimiz bu. Ve bu sonraki takip eden 3'ün ilk baştakini alıyoruz. Yine bakın arada 3 tek oldu.
Evet, burayı bir görelim. Burayı bir daha anlatsana Sibel, burası önemli.
Tamam. Şimdi baştan bir taneyi yaptık. Şurada 3 tane boş vardı düz yaptığımız. İlkini bir tane ilmek aldık. Ortadakine 5 tane ikili trabzan gibi çileği kurduk.
Burada bıraktık.
Evet. Sonrasındaki bir ilmeği tek aldık. Bir alt sırada yaptığımız çileğin tepesinden bir tane aldık. Sonrasında bir tane daha aldık. Şimdi ikinci çileği kuracağız bu 3 tanenin ortasına.
Yani olağanüstü güzel bir şey bu.
Hep böyle gidiyor.
Kim bulduysa bu modeli süper. Ellerine sağlık, hakikaten şeysi de güzel.
Hiç modası mevsimi geçmeyen bir örnek.
Hiç çok yerde kullanabilirsiniz. Bunun üstüne siyah en minik kum boncukla çileğin noktalarını yapabilirsiniz. Kuka iplikle yine Fransız düğümüyle çileklerin üstünü yapabilirsiniz.
Olur.
Ama ben hiç noktasız da bunu böyle bu şekilde çok seviyorum. İçine astar yapabilirsiniz. Evdeki bir şeyi bir çantanızın üstünü kaplayabilirsiniz.
Olur, evet.
Yani çok yerde kullanabileceğiniz bir şey.
Şimdi bu iki tane de bırakıp geri dönüyoruz. Bakın geri dönerken de ilmeklerin içinden şu birlikte alarak burayı kapatıyoruz bu sırayı. Kapattıktan sonra bütün numarası yeşilde. Yeşili yaparken 5 taneyi bir aldığımız için çilek ortaya çıkıyor. Sonra saplarını yapmak için biz tığla 3 zincirle 3 ilmekle yaptığımız bir teknik var. Onu da birçok örgüyle uğraşanlar bilirler. Onu uyguladık. Arzu ederlerse içine astar yapabilirler.
Evet.
Göstereyim bir kere daha yeşili.
Gösterelim. Evet. Sapı diyorsun.
Ha, sapı mı göstereyim, toplamayı mı?
Yani göster.
Şimdi aldık yeşili, buraya kilitledik.
Şöyle. Bu ilk baştan bir tane yaptığımızdı. Şurada 1, 2, 3, 4, 5 var. Şimdi ilk ikili trabzan yaptığımız aldık. İkinciyi alıyoruz tepeden. Üçüncü, dördüncü ve beşinci. Şimdi bu beşini birden toplayıp şöyle bir sıkıştırıp bir zincirle kilitliyoruz.
Ya olağanüstü güzel bir şey.
Hakikaten insanı gülümsetiyor bu.
Gerçekten gülümseten bir şey.
Evet.
Çok çok tatlı bir şey.
Sonra böyle devam ediyoruz.
Evet, bir koydun oraya.
1, 2, bunlar işlem yapmıyoruz. 3, bunları tek tek alıyoruz. Sonra bu ikinci çileği toplayacağız.
4.
Şimdi 1, birinci çilek, çileğin birin 2, 3, çileğe geçtik.
Evet, çilektesin şu an.
4 ve 5.
4.
5'ini birden alıyoruz. 3, 4, 5. Şöyle bir sıkıştırıyoruz. İşte ikinci çileğimiz de çıktı.
Vallahi biz daha ne yapalım? Bir de <laughs> hiçbir şey kullanmıyoruz.
Gübre falan kullanmadan. <laughs>
Hormon yok, hiçbir şey yok.
Evet.
Gayet güzel, doğal. Her daim, her mevsim taze, çürümeden.
Hiç çürümeden. Evet.
Ama hakikaten çok güzel bir meyve. Hepimiz seviyoruz çileği.
Kesinlikle evet.
Alerjisi olanlar çantayı yapsınlar, tavsiye ederim. Alerjik de bir şey, dikkatli yemek lazım.
Aha.
Beğendiyseniz likelayın. Beğenmediyseniz canınız sağ olsun. Abone olmayı unutmayın. Daha biz ne çilekler, ne kirazlar, ne karpuzlar yapacağız burada.
Evet.
Yani.